Hepinize selam dostlar. Hepiniz yepyeni katıla özel ilk videoma hoş geldiniz. Ben epey bir heyecanlıyım. Odamın farklı bir alanında sesimi ve görüntümü sizlere iletmeye çalışıyorum. Umarım bir sorun, bir aksilik olmaz. Heyecanlıyım. Yeni bir şey deniyorum. Birazcık da hevesim de her şeyim de böyle yüksek seviyede. Ondan dolayı hatalarım olur, kazalarım olur. Lütfen kusuruma bakmayın. Konumuz ne olacak derseniz artık bundan sonra aralarda bir katıla özel videolar çekeceğim. Bunlar gündeme dair videolar da olabilir. Farklı konuşmalı, sohbetli, sizden gelen soru cevaplı videolar da olabilir. Ama bu konumuz gündem olacak. Haftada bir getirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Konular genelde oyun ve teknoloji ve bizleri ilgilendiren nacizane belki sinema, belki film, belki o, belki bu. Biraz benden, biraz sizden şeklinde dönüyor olacak. Ee, ayrıca ayda bir de artık katıla özel oyun çekilişimiz olacak. Haberiniz olsun. İlk oyunumuzda bir hafta sonra bir sonraki gündem videosunda çekilişi yapılmış halinde açıklanmış olacak. İlk oyunumuzun çekilişi de Construction Simulator olacak. Haberiniz olsun, bilgisayar sürümü. O yüzden hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. İlk haberimiz YouTube Premium kanadında olacak dostlar. YouTube Premium'un artık maalesef ki Türkiye'deki fiyatı zamlanıyor ama ne zamlanmıyor ki diyoruz bu devirde. Zaten her şey üstüne koya koya giderken YouTube çok geç bile kaldı diyebiliriz. Keşke daha da geç olsaydı ama yapacak bir şey yok. Artık Türkiye'deki fiyatı Premium'larda kullananınız varsa bilmiyorum, on yedi doksan dokuzdan yirmi dokuz doksan dokuza çıkacak. Hatta on sekiz doksan dokuz da olur. Olabilir, tam hatırlamıyorum. Çünkü ben de epeydir kullanıyorum. Hatta ilk böyle deneme sürümü olarak üç ay size hediye edelim, altı ay size hediye edelim, bir ay size hediye edelim diye bir dönemler vardı en başlarında hatırlarsanız. O dönemlerden ben kullanmaya başladım. Sonrasında da aktif bir şekilde devam ettirdim. İstediğin videoyu istediğin yerde indir izle seçeneği çok hoşuma gidiyor. Normal Netflix'te de olduğu gibi oralarda da keyifli. En çok Netflix ve diğer platformlar dışında da YouTube'da vakit geçirdiğim için, YouTube içeriklerini tükettiğim için hoşuma da gidiyor. Ama YouTube Premium'a özel gelen o içerikleri açıkçası hiçbir zaman izlemedim. Hiçbir zaman böyle bir merak etmedim, bakmadım. Sadece galiba Marques Brownlee'nin, M K B H D'nin böyle bir retro yirmi beş yıl önceki retro cihazlar gibi bir videosuna denk gelmiştim. O ilgimi çekmişti, izlemiştim. Ona benzer belki bir iki tane içeriğe tıklamış olabilirim ama onun dışında YouTube Premium'a özel içerikleri hiçbir zaman tüketmedim. Hep benim istediğim zaman indirip izle seçeneğini e, kullanıyor olmam hoşuma gidiyordu. Bir de tabii ki de istediğim zaman bir şey dinlerken, izlerken ekranı kapatıp izlemeye veya dinlemeye, izlemeyi değil de dinlemeye devam edebilme olayı hoşuma gittiği için devam ettiriyordum ama artık fiyatlar zamlanıyor. Tabii fiyatlardan nasibini alan sadece biz değiliz. Ee, Kanada'da on yedi doksan dokuzdan yirmi üç doksan dokuza, işte İngiltere'de yine aynı şekilde pound'la on yedi doksan dokuzda yirmi üç doksan dokuza kadar yükseldi. Onun dışında Arjantin ülkelerinde misal oralarda Arjantin'de bayağı bir enflasyondan nasibini almışlar gözüküyor. Neredeyse üç katı sıfır yetmiş üç sentten iki elli sekiz dolara kadar yükselen bir fiyat zamlar görüyoruz. Bizim memlekette yine iyi gibi duruyor ama inşallah devamı gelmez. Tabii YouTube Premium'u daha öncesinde birkaç haftasında başka bir mevzuyla alakalı da bir gündem oldu.
YouTube'un kendisi. O da ne? YouTube artık biliyorsunuz eskiden normal kullanımda dört K herkese açıkken dört K ve üstü. Artık sanıyorum premium'a özel oldu veya olacak. Tam ondan haberdar değilim. Premium kullandığım için ben de bakmadım sürekli olarak. Siz bunu yorumlarda bildirirseniz çok hoş olur. Yani dört K'yı artık sanıyorum sadece premium kullananlar, yani para ödeyip e, devam edenlere özel koyacaklar. dört K, dört K H D R, altı K, sekiz K ve üstü. Çünkü YouTube'un açıklaması şu yönde oluyor. Diyor ki artık dört K maliyetler arttı. Boyutlar arttıkça biz de daha fazla yatırım yapmak zorunda kalıyoruz. İşte serverlar için vesaire vesaire, server kiraları, server masrafları arttıkça daha fazla alanlara daha fazla açılmamız gerekiyor. Bu sebepten ötürü artık maalesef ki normal için tutamayız diyorlar. Onun dışında zaten gitgide YouTube'un bir saçmalık politikası vardı. E, reklam sayıları arttı. Yani ben premium kullandığım için denk gelmiyorum. Yani övünmek amaçlı söylemiyorum. Sadece <laughs> anlatmak için söylüyorum. E, denk gelmiyorum çok fazla ama üst üste iki reklam, üç reklam, atlanamayan reklam gibi saçmalıklar var. Zaten para kazanma aşamasında olan kanallara da istediğiniz gibi reklam döşerim ben, hiçbir şey de yapamazsınız. Sizin artık bu konuda hakkınız yok. Reklam kazanacak duruma gelin, ondan sonra artık kafanıza göre reklamı koyabilirsiniz diye. Böyle bayağı gaddar gitti. Son dönemlerde tekelleştiğinin bariz farkında olup bunu üstten üstten fırsata çevirip insanları zor duruma soktuğu bir hali ortada YouTube'un. O yüzden hoşuma gitmiyor ama YouTube Premium'da bu düzeyde. Aranızda kaç kişi YouTube Premium kullanıyor? Severek kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Ve zamlandıktan sonra fiyatlarını da devam, kullanmaya da devam edecek misiniz? Merak ediyorum. Bunları da yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Diğer haberimiz de birazcık teknolojiyle alakalı ve oyunla alakalı olsun. R T X dört bin doksan sonunda çıktı. Tanıtıldı önce, lansmanını ben izledim canlı bir şekilde. Ardından fiyatlarını açıkladılar. bin altı yüz dolar olarak da fiyat açıklandı. Sonra dediler ki şöyle üç kat, dört kat, işte bizim özel oyun test alanımızda bütün kartlar test ettiğimizde üç dört kata kadar farklı performanslıkları gördük dediler. Tabii biz inanmadık. Dedik böyle değildir. Abartıyorlardır. Birazcık bekleyelim. Bütün testler gelsin. Sonuçta o onlara özel, e, oyun. Onlara özel optimize edilmiş. Sadece Nvidia kartlarına özel ama genel oyunlarla veya genel iş, e, istasyonlarında testler sonucu ne olur diye merak ederken artık hepimiz biliyoruz ki videolar apaçık herkesin eline geçti. Önce boyutlarıyla konuşuldu. Çok büyük dendi, çok ağır dendi, kasalara sığmıyor dendi, işte çok fazla elektrik tüketiyor dendi ama e, görüyoruz ki aslında işine yarayan insan için çok avantajlı, çok faydalı ve fiyatında çok pahalı olmadığı şeklinde, e, yorumlanıyor. Çünkü oyun olarak ne açarsanız artık dört K yüz yirmi F P S limiti komple çıkmış gitmiş. Biz dört K altmış F P S'i hayal ederdik. üç bin serisinde böyle ulan görecek mi, ulan görecek mi diye. Hatta kimi oyunlarında biliyorsunuz sekiz K'yı bile test ettiler üç bin doksan kartları ile.
Sonrasında tabii düşük F P S'lerle her şeyi düşürüp D L S S açıp onun da performans moduna alıp biraz olsun böyle otuz F P S'in üstüne çıkmışlardı. Artık sanıyorum dört bin doksanda bunların hepsi, e, tarih kitaplarına gömülecek ve orada kalacaklar. Çünkü dört bin doksan bir canavar olmuş. Yani dört K'da yüz yirmi F P S. Çoğu oyunda da bu arada yüz yirmi ile iki yüz arası F P S alıyor. Kim oyunda yüz yirmi, kim oyunda yüz elli, kim oyunda yüz seksen. Yani inanılmaz. Bütün testlere oturduk. Ağzımızı açık bir şekilde izledik. Bir de bu ham haliyle, yani D L S S'de işin içine kattığın zaman çok daha fazlası olabiliyor. Kimi oyunlarda üç yüzler, beş yüzler konuşuluyor F P S olarak. Ama tabii ki de sadece oyunlarla sınırlamamak lazım. Bu ekran kartı çok, e, büyük bir amaçlar için yola çıkmış. O yüzden birçoğumuz için de hitap etmiyor. Sadece oyun için bakıldığı zaman elli bin lira epey pahalı bir, e, kart için. Ama Koray Birand YouTube kanal var. Bilen bilir, belki takip edenler vardır. Dün çok güzel bir video yayınladı. Oturdum ağzım açık izledim böyle. Zaten kendisinin bundan önceki projelerinde az çok takip ettiğim için işte sanal dünyada Unreal Engine'da yarattığı bir şeyler, Metaverse'de kendi karakterini oturtup farklı yayınlar denemeleri, bunu da real time yapmaya çalışmalar falan. Onun gözünden bu kartın ne olacağını, testlerinin ne gibi sonuçlar doğuracağını çok merak ediyordum. Kendisi videoyu da yayınladı. Hepinizin de şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve anlattıkları ve karşılaştırmalar sonrası dedim ki abi bu kart başka bir şey. Yani bu kart artık bizim erişebileceğimiz bir kart değil. O kesin, ama yani alınacaksa bunun ne boyutuyla, ne ağırlığıyla, ne de yaktığı enerjisiyle şikayet etmeye hakkımız yok dedik. Gerçekten de piyasanın canavar oldu. Çünkü Koray Birand'ın bahsetmesine göre onun eskiden yaptığı aynı işleri yarı yarıya indirirken aynı şekilde elektrik faturasından da nereye, neredeyse yarı yarıya tasarruf ediyor ve şundan bahsetti. Aylık yirmi bin liralık elektrik faturasının geldiğini söyledi şirket olarak, ofis olarak. Birkaç tane makine var orada, tabii ki de on civarında makine var sanıyorum. Bunların her birinin kartlarını düşünürsek, her birinin yaptığı işi düşünürsen hem yirmi bin liranın belki on bin liraya iniyor elektrik faturası olarak. Hadi küsuratla on iki bin, on üç bin olsun. Üstüne bir de aynı işi sen on saatte yapmak yerine sallıyorum beş saatte yapar oluyorsun. E, bu da aynı gün içinde iki iş yapmanı e, sağlıyor. Yani eskiden on saat çalışıp yirmi bin lira harcarken elektrik faturasına, şimdi on saat çalışıp on iki bin lira veya on bin lira harcayacaksın ama işin de iki katına artacak. Böyle mantıkla düşündüğün zaman gerçekten iş yapan insanlar için e, biçilmez kaftan gibi bir kart olmuş. Biz tabii oyun için daha düşük bir şeyler alacağız ama yani böyle teknolojinin ilerlediğini görmek, insanların işini kolaylaştırdığını görmek, yeni kapılar açtığını, yeni heyecanlar yarattığını görmek de açıkçası beni mutlu ediyor. O yüzden dört bin doksanı gerçekten çok beğendim. Keşke enflasyon bu kadar yüksek olmasa da biz de alsak, deneyimlesek, bir şeyler de test etsek, bir şeylere heves etsek üretmek için çok isterdim. dört bin doksan sonrası da dört bin sekseni de araya sıkıştırayım. Çok geçmeyelim. Ayrı bir konu başlığı da yapmak istemiyorum. dört bin seksen biliyorsunuz iki tür anlatıldı, tanıtıldı.
Önce bir on altı gigabayt, sonra da bir on iki gigabayt dediler. Sadece bir de lansmanda sadece on iki gigabayt ile on altı gigabayt arasında üç yüz dolar fark var dediler. on iki gigabayt tercih etmek isteyenler diye, ama sonra ipin ucu farklı olduğu anlaşıldı. İçindeki ham C U D A çekirdekleri sayısının az olduğu, işte transistör sayılarının az olduğu veya daha kırpılmış olduğu anlaşılınca herkes isyan etmeye başladı. Siz insan mı tokatlıyorsunuz? Siz bizi mi kandırıyorsunuz? Ne demek bunun ikisi de dört bin seksen? on altı gigabaytlık dört bin seksen ise bu anca dört bin yetmiş olur diye konuşulduktan sonra Nvidia'da tabii ki de bunlar sonrasında R yaptı ve bu ürün çok kafa karıştırdı. O yüzden bunu kafa karıştırmayacak düzeyde yenileyeceğiz. İsmini, cismini değiştireceğiz ve ona göre sizlere tekrardan daha iyi bir ürünle karşınıza çıkacağız dendi. Bu da Nvidia'nın bize kakalamaya çalışıp ama insanların aydınlandıktan sonra <laughs> geri vites yaptığı bir haber ve gündem oldu. Resident Evil dört tanıtıldı. Artık fragman da yayınlandı. Capcom uzun zamandır biliyorsunuz Resident Evil'ların hepsini remakeleyip önümüze sunmaya başladı ve bunu da bu gerçekten de başarılı oldular. Resident Evil'ı çok önceden PlayStation döneminde korka korka azıcık azıcık ilerleyerek oynamış ve asla bitirememiş olan birisi olarak dördüncü oyunu hiç oynamadım. bir iki üç hatırlıyorum az bela bir şekilde ki onlar da oynadık, bitirdik bir şekilde. Facebook'ta oynadık, YouTube'da, orada burada oynadık. Hepsini de bitirdik. Sıra artık dörtte. Oyunu tanıttılar. Videosu gerçekten harika gözüküyor. Fiyatı da diğer remake'lere göre birazcık daha uygun gibi geldi. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz yenilenmiş olan oyunlar da artık bin liradan çıkmaya başladı. Ama e, çok şükür en azından Capcom bu hatayı şimdilik yapmadı ama <laughs> fiyatlar değiştirmeyeceği anlamına da gelmiyor. beş yüz altmış üç T L'den çıkışını yaptı. E, şimdiden istek listenize atıp satın alıp erkenden de sahip olabilirsiniz. Oyun çıktığı zaman çünkü fiyatı belli ki değişecek. Değiştiği zaman da hepimiz üzülürüz ki değişir mi? Her şey olabilir. Silent Hill iki de artık remake olarak duyuruldu ve piyasada artık çok kaliteli korku oyunları üretilmediği için, yeni bir şeyler gelmediği için en azından eski kaliteli korku oyunlarının remake'ine ben okeyim her türlü. Çok da hoşuma gidiyor. Korku oyunları normalde çok oynamam ama baba şirketlerin baba markaları geldiği zaman kesinlikle onlara hayır demek istemiyorum. Resident Evil'da olduğu gibi Silent Hill ikinin de remake'ini merakla bekliyorum. Çıkış tarihi şu anda belirsiz. Fiyatı da belirsiz maalesef. Konami tarafından inşallah elini yüzünü batırmadan düzgün bir şekilde yapabilirler. Çünkü daha önce de biliyorsunuz Hideo Kojima ile de denediler. Ufak bir oynanış videosu da yaptılar. Gameplayable bir Silent Hill da geldi. Ama Konami Hideo Kojima ile anlaşamadı ve Hideo Kojima'yı attı yani, resmen kovdular rezil bir şekilde. PlayStation kapıları açtı da Hideo Kojima boşta kalmadı ve şimdi sanatını başka noktalarda icra etmeye devam ediyor. Ama Konami ve Silent Hill'a gelirsek ikinci oyunu aslında en çok tutan, en çok konuşulan oyunlarından biri. Hikayesi de hatırladığım kadarıyla e, bir tane adamı anlatan, işte eşi için Silent Hill, Japonya'daki bir Silent Hill kasabasına giden bir adamın hikayesi diye hatırlıyorum. Eşini kaybetmiş oluyor.
Ve kaybettikten sonra evine bir mektup geliyor ve o mektupta karısından gelmiş oluyor ve şunlar diyor işte ben aslında ölmedim, ben şuradayım, gel beni kurtar gibi mektup görünce kocası da durur mu? Gidiyor Silent Hill kasabasına. Zaten macera da orada başlıyor ve oradan bütün olayları bize anlatarak perde önüne seriyorlar. O yüzden heyecanlıyım. Hem böyle anıları tazelemiş olacağım hem de artık adam gibi Silent Hill serisinin bir tanesi oyununu bile olsa bitirmiş olmayı çok umut ediyorum. Korka korka da olsa filmi çünkü çok çok güzeldi. O yüzden Silent Hill adına da çok mutluyum. Umarım fiyatı çok fazla olmaz ve biz de doyasıya oynar ve size de yayınlarını yaparız diyelim. A M D'nin yedi bin nesil yeni işlemcileri tanıtıldıktan sonra artık Intel'de boş durmadı ve geçen günlerde on üç bin serisi işlemcilerini de tanıttılar. A M D son iki bölümdür, iki sezondur, iki yıldır artık Intel'in çok önünde gidiyor. Gerek oyun gerek iş, ne için kullanırsanız kullanın. Hem daha az enerji tüketiyor hem de daha fazla performans sunuyordu. Ondan dolayı Intel'in başı epey bir beladaydı ama on iki bin serisiyle biraz işler toparladılar. Birazcık karşı gelmeye başladılar. Nanometre olarak onlar da birazcık daha e, teknolojilerini geliştirdikçe tabii ki de A M D'ye cevap verir oldular ve on üç bin serisiyle artık kafa kafaya gelen kimi noktada da hala oyunlarda performans olarak daha iyi performanslar, F P S'ler verebilen işlemciler tanıtıldı. Öyle gözüküyor ama kötü yanı şu, çok fazla enerji tüketiyorlar. Kimi noktada üç yüz watt'a kadar enerji tüketildiği gözüktü testler sonrası. O da hiç iç açıcı değil yani. Bir tane ekran kartı alıyorsunuz üç yüz elli watt tüketiyor. Bir de işlemci alıyorsunuz pik noktasında tabii ki de ama yine de bir üç yüz watt da o tüketirse zaten vay halimize, bize gelecek olan faturaların vay haline diyeyim. Ayrıca A M D'nin o sonuna koyduğu üç D ekinden bahsetmemiz gerekirse de tabii ki de bundan önceki beş bin serisinde de öyle bir üç D ekli bir işlemci yaptılar ve piyasayı silip süpürdü. Gerek iş istasyonunda gerek oyun için, özellikle de oyunlar için çok yüksek performanslar vaat ettiği için herkes tarafından epey beğenildi. Bu sebepten ötürü de herkes şimdi şunu konuşmaya başladı. Intel o işlemciyi çıkardı, okey, yani on üç bin dokuz yüz yapmış olabilir. Kimi noktada A M D'den iyi de olabilir ama A M D'nin yeni tanıtacağı olan ön-, önümüzdeki ayın üçünde, özellikle Kasım'ın üçünde yeni nesil artık ekran kartlarını tanıtacaklar. O ekran kartlarıyla beraber de yeni olan o üç D ekini verecekleri işlemcisini de tanıtacakları konuşuluyor. Öyle bir şey olursa yine Intel'in başı belada gibi, özellikle oyunlara göre performans farkı en az yüzde on, on beş hatta yirmilere kadar çıkabilen bir performans vaat ediliyor genelde. O sebepten ötürü heyecanla bekliyor olacağım. yedi bin serisi hatta, e, A M D'nin ekran kartlarını da artık değerlendiriyor olacağız. Onları da çıkar çıkmaz bir şekilde artık <laughs> yorumluyor olmayı umut ediyorum. Yani inceleme fırsatımız olmuyor ama en azından yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Son haberim de Netflix kanadından geliyor dostlar. Önümüzdeki ay itibariyle, Kasım ayı ile itibariyle dünyanın birçok noktasında Netflix reklamlı izlenilebilir bir paketi duyurmuş olacak. Yani duyurdular, yürürlüğe sokacaklar diyeyim daha doğrusu. Artık reklam izleyerek de Netflix'i çok uyguna temin edebileceksiniz. Yani şu anda bildirilen veriler şu şekilde oluyor.
Yani normalde Türkiye'deki fiyatlar biliyorsunuz farklı farklı paketler var. Temel, standart ve artık premium gibi üç paket var. Dördüncü bir paket daha gelecek önüne. O da reklamlı temel gibi bir şey olacak ve reklamlı temel, temel paketin üçte ikisi kadar fiyatlandırmaya sahip olacak. Standartla arasında yüzde elli olarak fiyat farkı olacakken premiumla arasında en azından yurt dışı paketlerinde üçte bir olacak şekilde bir fiyatlandırma gözüküyor. Yani premium dünya genelinde ya da Amerika'yı örnek alalım. yirmi dolar şu anda. E, temel reklamlı pakette yedi dolar. Yani üçte bir fiyatına denk gelecek ama bunun içeriği ne olacak derseniz yani bir deneme yanılma olacak. Deneyecekler, görecekler. İnsanların hoşuna giderse oradan da devam edecekler. Reklamlar da şu şekilde çıkacakmış. Genelde atlanamayan saatte en azından dört beş dakika, şu anlık planlanan oymuş. dört beş dakikalık bir reklam göstereceklermiş ama bu tek reklam mı olacak, iki reklam mı olacak, beş reklam mı olacak, ayrı ayrı mı gelecek, nasıl gelecek onu hiçbir şekilde bilgisini paylaşmamışlar. Önümüzdeki ay itibariyle muhtemelen dünya geneline geldikten sonra da ufak ufaktan Türkiye'de de öyle bir paket görmeye başlarız. Çünkü Türkiye'de de fiyatlar zamlandı. Hatta geçen ay Netflix yeniden fiyatını arttıracağını söyledi. Artık yılda ikinci kere falan oluyor. Biz de Netflix kullanıyoruz ama sanıyorum artık bitireceğiz. Yani hatta biz o fiyatları arttırırken biz bir düşük pakete geçelim artık falan dedik. Ultra H D'lerden düştük. Normal Full H D'ye kaldık. Netflix de o konuda çok gaddar biliyorsunuz. Yani Amazon Prime dokuz veya sekiz lira karşılığı, yedi doksan dokuz galiba. Hem Amazon'dan alışverişlerinize bedava kargo ve hızlı kargo servisi sunuyor. Yani V I P olarak algılıyor sizi. Twitch'te Prime ile sevdiğiniz bir yayıncıya destek verebiliyorsunuz. Ayrıyetten e, Amazon Gaming adında siteler üzerinden ayda bir belli oyunlara bedava erişebileceksiniz. Ve sizin oluyor. Direkt hediye ediyorlar oyunu. Key olarak, anahtar olarak size veriyorlar oyunları. Üstüne halihazırda oynadığınız oyunlar için eklentiler verebiliyorlar. Böyle de bir durum varken e ondan sonra şeye geliyoruz, Disney'e geliyoruz. Yıllık ben üç yüz elli T L verdim. Direkt yıllık aldım. Ve her şeye erişiyorum. Yani Dolby Digital var, Dolby Atmos var. İşte ne bileyim beş artı yedi artı ses sistemi, her boku var. Üstüne bir de Ultra H D, dört K, H D R falan yani. Her şey var. Ne ararsan hepsini tek bir fiyatta veriyor. Netflix'e geliyoruz abi, bana işte H D izleyeceksen elli lira vereceksin. Farz-ı misal. Standart Full H D'ye mi geçmek istiyorsun? yüz lira vereceksin. Abi dört K istiyorsan, her şey açılsın istiyorsan yüz elli lira vereceksin gibi. Çok saçma bir politika ile gidiyorlar. Ki zaten piyasanın yüzde yetmişi Netflix'in elinde. Bu kesinlikle hızlı bir şekilde değişmesi lazım. Böyle olmaz. Yakında H B O da gelecek. Şimdi dünya genelinde var ama H B O da Türkiye'ye girişini yapacak. Böyle olduğu zaman ne olacak anlatabiliyor muyum? Yani o da gelecek. E şimdi orada da güzel bir diziler, güzel projeler, güzel farklı içerikler olacak. Oraya da böyle girmek isteyecek. Ulan biz de artık ikilemde kaldık. Eskiden hep izlerdik böyle yabancılar videolarını bahsederlerdi.
Ya o kadar çok e, platform var ki herkes kendi platformunu açıyor. Hepsinde de güzel ilgi çekici içerikler var. Hangisine parayı vereceğiz artık biz? Farklı beş altı tane platforma para vermekten sıkıldık abi. Bir birleşin, bir şey, bir konsey olun. <laughs> Bir şey yapın ki biz tek bir şekilde uyguna hepsini alabilelim, erişebilelim diye çok konuşuluyordu. Türkiye'de de o duruma geldik galiba artık H B O ile beraber geleceğiz ya da biz tabii ki de o kadar açılamayacağız. Çünkü sırf eğlencemiz için, tamam dışarı çıkıp eğlenmek başka bir şeydir. Ee, ama evde oturmak için de o kadar para, sırf evde eğleneyim, ucuza gelsin demek için de her ay belki üç yüz dört yüz T L bütün platformlara vermek biraz akıl kârı işi değil. Yani üç yüz dört yüz de olmaz da iki yüz lira falan aşağı yukarı oluyordur. Hatta dün ben Spotify'ımı iptal ettim. Baktım kullanmıyorum ama hala ödeme devam ediyor. Yani çok nadir müzik dinliyorum. Çünkü artık YouTube onu birazcık o boşluğu doldurduğu için YouTube'un premium'u Spotify iptal ettim misal. Netflix'i de iptal edeceğiz bu gidişte. H B O gelirse bir bakacağız. İlgimizi çeken bir şey olursa oradan da devam edeceğiz. E, siz ne diyorsunuz bu Netflix konusuna? Netflix'le alakalı başka bir haber daha var aslında. Onu da kısaca isterseniz özetleyeyim. Netflix'in oyun alanı da var. Oyuna yatırdığı belli bir e, yatırımı da var biliyorsunuz. Kendileri böyle bulut sistemiyle oyun oynatma, işte oyun hediye etme, daha çok mobil oyunu olsa da bir şeyler yapmaya çalışıyor. O oyun oynayan kitleyi de elinde tutmaya, onlardan farklı bir pazar alanı yaratmaya, e, yeni işte farklı ne bileyim Amazon'un Luna'sı var veya işte Stadia vardı, kapandı gitti. Ona benzer bulut sistemiyle alakalı bir e, gaming platform yaratmaya çalışıyor. İşler çok iyi gitmiyor. Ama hala yatırımlarına devam ediyorlar. Hatta Netflix kullanıcıların sadece yüzde biri, bakın sadece yüzde biri e, Netflix'in o oyun içeriklerinden yararlanıyormuş. Kullanıyorsanız size oyunlarını bedavadan veya işte ona benzer anahtar olarak veriyorlarmış. Ben hiç bakmadım, hiç ilgilenmedim açık söylemek gerekirse. Nerededir orası, o gaming kısmı, onu dahi bilmem. Genelde televizyondan izleriz. Televizyonda da zaten sunmuyorlar. Daha çok mobil tarafında ve tabletlerde o hizmeti sunuyorlar galiba. Ben en azından dikkat edip araştırmadığım için. Ama hala yatırımlarını arttırmaya devam edeceklerini ve uzun vadede farklı projeler için e, konuştuklarını, düşündüklerini, kafa yorduklarını söylüyorlar Netflix'te, haberiniz olsun. Kaçınız Netflix'in oyunun <laughs> hizmetinden yararlanıyor bilmiyorum ama Netflix o işten vazgeçmemiş gözüküyor. Evet, o zaman bu videoyu burada sonlandıralım dostlar. Hepinize ilgi ve alakanız için teşekkür ediyorum. Katılan, destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde bu videoyu çıkarabiliyorum. Onun için hepinize minnettarım. Çok sağ olun, var olun. Bir sonraki katıla özel videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.